Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bedava UC nasıl alınır? Başlıkta da gördüğünüz gibi bonus challenge. Evet, hepinizin merak ettiği artık gelmiş. Yaklaşık bir 20-30 gün daha devam edecek büyük ihtimalle. UC'leri kaptınız kaptınız dostlar. Hemen ben size bu nasıl yapılır, nasıl açılır, işte nasıl para kazanıp UC'lerinizi alabilirsiniz. Bunları hızlı hızlı göstermeye çalışacağım ama diğer bedava UC alma videolarımı bilmeyen arkadaşlar varsa hemen kanalıma baksın ya da kartlara koyarım büyük ihtimalle. Onlardan da bedavaya UC alabiliyorsunuz dostlar. Onlara çok güzel ilgi gösterdiniz, destek oldunuz. Çok çok teşekkür ederim. Bu videoya da hemen bir like atarsanız, bu videoyu sizden 500 like bekliyorum. Çok rahat bir şekilde 500 like atarsanız, eğer 500 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Evet, şimdi videomuza geçelim. Evet, App Store'a giriyoruz ya da Play Store arkadaşlar. Buraya şöyle açarsa Panda VPN zaten hemen çıkıyor, görüyorsunuz. Panda VPN mesela Lite yazıyor arkadaşlar. Pro'sunu indirmeyin. Pro'sunu da ben yapamadım. Yani bir hafta ücretsiz diyor ama para vermeniz lazım. Daha sonra ücretsiz oluyor. Hiç öyle bir riske girmeyin. Panda VPN'i indirin arkadaşlar. Ben indirmiştim. Hemen açıyorum. Bakın zaten ben buraya koymuşum önceden. Burada akıllı mod yazıyor altta. Üstte otomatik seçme var. Buraya giriyorsunuz. Daha sonra arama kısmına İsrail yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın premium yazıyor, premium yazıyor. Ortadaki premium yazmıyor arkadaşlar. O ücretsiz olanı, onu seçmeniz gerekiyor. Şöyle gelelim hemen biz. Ben zaten seçmiştim. Şuna şöyle hemen aktif ediyoruz. Reklamı izledikten sonra arkadaşlar geriye gelin. Daha sonra burayı off yazan kısmı yani açın, yani bu düğmeyi yukarı bastığınız zaten açılıyor. Bunu açıyorsunuz dostlar. Açtıktan sonra oyunumuza hemen geliyoruz. Oyuna girelim. Şöyle bir yüklensin. Oyunumuz yüklenmiş dostlar. Hemen buradan ayarlar kısmına geliyoruz. En altta destek hesap yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Değiştir diyorsunuz. İsrail diyor. Tamam basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bize atıyor arkadaşlar burada. Tekrardan hesabına giriş yapmamız lazım. Hesaba giriş yapalım. Hesabıma giriş yaptık arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Ülke bölge kısmı değişmiş dostlar. Hemen açalım. Maçlara tıklayalım.
Gördüğünüz üzere bonus yarışma kısmı takas yap bilmem ne ödül kazan diyor. Açılmış oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde direkt VPN Panda indir. Bundan sonra cima İsrail'i seç. Oyuna aç. Oradan hesaplar kısmından değiştir. Bu kadar, bitti. Daha sonra burada zaten bilgiler yazıyor arkadaşlar. Şu an sadece zamanı var mesela arkadaşlar, bakın. Belli bir süresi var. 11 saat diyor. Saatimiz kaçmış? Bakalım. Saat 4 arkadaşlar. 11 saat sonra diyor. 11 saat sonra buradaki maçlar aktifleşecek. Zaten geri kalan kısmı çoğu arkadaş biliyor. Sadece diğer kısmı bilmiyorlar. Oraya yapamıyorlardı. Bunu da anlattığım gibi Panda VPN'le halledebilirsiniz. Peki şeyi çok soran olmuş. Peki abi işte bu maçlara falan nasıl gireceğiz? O bileti nasıl alacağız diye soranlar olmuş. Arkadaşlar bunu da daha önceden toplamanız lazımdı. Herkes böyle zamanla girip topluyor. Bakın envanterime gireyim. 29 tane bende bonus yarışma kuponum varmış. Nasıl topluyoruz bunları? Etkinliğe tıklıyorsunuz. Önerilen diyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. Haftalık rapora tıklıyorsunuz. İncele diyorsunuz. Açılsın. Bakalım biz almış mıyız bu haftanınkini? Ha, almamışız bakın. Aşağı indiğinizde sezon kademe yarış paketi diyor. Kademenize göre buradan hem size BP veriyor hem 10 parça veriyor. 3 tane de yarışma bileti veriyor arkadaşlar. Bunları böyle alıyorsunuz. Tabi rankınıza göre veriyor arkadaşlar o bilet sayısını. Bazen 1 verir, bazen 3 verir. Bildirimler kısmına gelmiş arkadaşlar. Şöyle bak, hepsini al dediğimizde tek tek ekranımıza düşecek. Evet, girelim bakalım kaç tane biletimiz oldu. 32 tane biletimiz olmuş dostlar. Siz de bu şekilde girip tekrar göstereyim. Burada maçlarınızı atarak daha sonra ödül al kısmına tıklayıp bakın burada bir sürü şey var arkadaşlar. Mesela 100 UC ne diyor bak, 1000 coins'e 100 UC alınabiliyormuş. 600 UC ise 6000 coins'e alabiliyorsunuz dostlar direkt. Yani zaten bilet sayınız varsa burada mesela bakın 3200 yazıyor. Bir maçta yani eğer hayatta kalma süresine göre puan veriyor. Bir de ne kadar çok biletle maça giriş yaparsanız o kadar puan da artıyor dostlar. Aldığınız leş sayısı vesaire vesaire.
Yani kısacası buradan girip bir sürü UC alabilirsiniz. En azından 300 UC'yi alıp Royal Pass'ınızı açabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yorumlar kısmına bir felaket kalp yazarsanız buraya kadar izleyenler en azından kimler bizi izlemiş, destek olmuş görmüş olurum. Ben de yorumunuza bir kalp bırakırım dostlar. Videoyu beğenip kanala da abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. 10.000 aboneye çok az kaldı. Hepiniz seviliyorsunuz dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin. Bay bay.